Bu akşam için şu tarafını da merak ediyorum sizden. Hani karşılaşmış olduğumuz tablo e, ürkütücü bir tablo. Bu ürkütücü tabloyla karşı karşıya gelince bir tarafta hemen panik yapmaya başlıyoruz. Stres yapıyoruz. Bunu nasıl aşacağız? Yani hani hem böyle gerekli tedbirleri alırken bir taraftan da e, bu işi nasıl kolay bir şekilde atlatacağız? Biraz bunları da merak ediyorum.
Tabii.
Çünkü gerçekten hani son zamanların, işte son yüz yılın belki de e, en değişik tablosuyla karşı karşıyayız. Hiçbir şeye de benzemiyor ve önlem noktasında da çaresiz kaldığımızı düşünüyoruz biraz. Biraz buralarda e, birey olarak ne yapabiliriz?
Tabii tabii. Ya bu basit korku, stresten korkuya, fobiye, paniğe ve paranoyaya dönüşen tepkiler var insanlarda. Toplumdaki e, reaksiyonlar değişik oluyor. Yani bizim e, ileri yaştaki insanlar genellikle rutine bağlılık vardır insanlarda. Alıştığı şeye bağlılık vardır. O onun konforudur, onu terk etmek istemez.
Hı.
Mesela aynı aynı özellik e, otistiklerde de vardır. Otistikler mesela aynı hareketi saatlerce yaparlar, o onları rahatlatır. Rutine bağlılık onların e, e, patolojilerinin bir parçasıdır. Yani statükocu, inatçı kişiler de aynıdır. Kişilik özelliği, mental esnekliği olmayan inatçı kişiler de hep aynı şeyi yaparlar, aynı yoldan giderler, aynı şeyi yaparlar. Bu kişilerin çoğu da Alzheimer adayıdır aslında. Yani yeniliğe kapalı kişiler kolay demans oluyorlar, Alzheimer oluyorlar. Mental esnekliği olan kişiler böyle yeni durumlara uyum sağlarlar. Ve bunlar hatta fırsata da dönüştürebilirler. Ama burada dediğim gibi mental esnekliği olmayan inatçı mizaçtaki kişiler yahut da ileri yaştaki rutine bağlılık tarzındaki yani böyle riskten kaçan kişilikler ya da otistik özelliği olan kişiler böyle durumlarda en çok harcanan, kurban olan kişilerdir burada. Yani böyle durumlarda bizim muhakkak esnek olmamız ama dağılmamamız lazım. Bunu, bunu başarabilmek gerekiyor.
Yani bu esnek olma, ol ama dağılma. O önemli hocam.